Hepinize merhaba arkadaşlar. Cuma günü hediyesini gördünüz. Şuna bakın. Bunlara bakın arkadaşlar. Bunu anlayamadım ama çok güzel. Kalemliğe bayıldım arkadaşlar. Bayıldım bayıldım. Silgi bile var. Toca Boca'da silgi yoktu. Silgi. Aa! Oha, şu kalemin moru. Çok güzel arkadaşlar. Şu çantaya aşık oldum zaten. Evet, bugünkü serimizin hepsini çalıyoruz. Şu dışında. İşe yaramaz ama güzel yani. Neyse. Arkadaşlar Cuma günü hediyelerine bayılıyorum ya. Yani ben de burada çıkmıyor ama burada çıkmıyor tamam. Ama burada çıkıyor. Arkadaşlar bu da var bu arada. Ve öbür günün cuma hediyesini anlayamadım ama yani ben yeni gördüm. Bana yeni geldi herhalde. Yeni havlu. Aa, çantaya bakın. Arkadaşlar plaj çantası. Oo, çok iyi. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bugünkü cuma hediyesini çok beğendim. Arkadaşlar ben bugün hatırladım. Bugün cumartesi. Yani 15 Temmuz. Bu arada 15 Temmuz bayramımız kutlu olsun. Ben bugün gördüm. 15 Temmuz bugün arkadaşlar. Yani cumartesi yeni fark ettim cuma günü hediyesi olduğunu. I love you. I love you. Beğenin. Abone olun.